Param olsaydı, yine de şair olsaydım silme kazanırdım. 300 oyun 300'ü de silme bana gelirdi. Diğer rakiplerin kendileri bile bana oy atardı. Mevzu şiir değil, mevzu fakirlik yani. Garibanlık. Zaten bir gün kendimi mahkemeye vereceğim. Fikrim, düşüncelerim, ben niye böyleyim? Ben niye fakırım? Diğer iyi yaşarken ben niye rezil yaşıyorum? Araştırılsın arkadaş. Ben niye böyleyim ya? Vallahi vereceğim mahkemeye, araştırsınlar ya. Ben neden fakırım? Niye? Sanki rakiplerim uzay bilimci, benim gibi aynı köylü bilinci. Ulan varsın onlar olsun en baş birinci. Akrabam istemedi ilk önce beni. Ben 1975 Kırşehir Kaman Aşağı Homurlu Köyü doğumluyum. 4 tane çocuğum var. İkisini gelin ettim. İkisini okuttum. Çocukluğumun büyük bir çoğunluğu gençliğimin de içinde çobanlık yaptım. Davar güttüm, kuzu güttüm, sığır güttüm. Sonra çapraz bağ menisküs ameliyatı geçirdim. Doktor çalışamam deyince ben de dedim ki köylüye derdimi izah ederim. Beni dedim muhtar seçsinler. Benim sigortam dolup ayağım iyileştiği zaman 2 sene sonra istediğiniz ağza adayına mührü veririm dedim. Önce he dediler, söz verdiler. Sonra da lağlanmaya başladılar yani dalga geçmeye başladılar. Eşime söyledim. Birkaç arkadaşa, akrabaya falan söyledim. Çok seslenmediler ama eşim destekledi. O niye olmasın, şansımızı bir denerik. Belki olur diye. Ondan sonra aday oldum. Şimdi ben adayım dedim. Seçim yaklaştı. Seçim kampanyasına başladım işte. Köyde ev ev dolaştım. Herkes benimle birlikte oturdu, ağladı. Benimle birlikte morali bozuldu. Söz verdiler. 2 tane rakibim vardı. Bir de ben 3 kişiydik. Muhtarlar yani bizim gibi köylü bilinci, ilkokul mezunu, köylü vatandaş yani. Öyle büyük bir aslanıdı, kaplanıdı değil yani. Normal sen ben gibi insan yani. Centilmence geçti. Ben ikisinin de kolamı, ondan sonra kurabiyemi, püskürdümü aldım. Hayırlı olsun. İkisine de vardım. Onlar da bana geldi. Ben dedim arkadaş, ben Aydın'dan daha çok iş yaparım. Ben Aydın'dan daha iyi iş yaparım deyin. Başımın üstünde yeriniz var. Beni ikna edin, ben de size oy veririm. Ama hakaret, aşağılama olursa aynısını ben de yaparım dedim. Öyle de bir şey olmadı yani. Rakipleriyle ben sürekli görüyordum, merhabalaşıyordum. Bu mahalle her evden o istedim. Her evden.
Buradan kaç tane oy çıktı?
Yani 2-3 tane gelmiştir ya. <laughs> Şimdi o matematiğe hiç girmek istemiyorum. İyiyim valla kardeş, sen ne diyorsun?
Adamsın adam.
Vallahi mı?
<laughs> Çok gelen var mı böyle?
Vallahi memleketin her köşesinden Allah razı olsun. Özel harekatçısından tut doktoruna. Herkes geldi.
Ama zaten A Haber bir noktaya getirdi zaten.
He.
Güzel bir sunuş, güzel bir paylaşım yaptınız. Çekim çok güzeldi. Ben de dinledim tabii canım.
Konuşmayı dinledin yani.
Sen de güzel bir şekilde tamamladın. Biraz oraya girseydin iyiydi ama biraz daha.
Nereye?
Köyümüzün eksikleri gir.
Aslında hiç girmeyecektim de.
Öyle mi? Ben hiç duymadım ama girmemişsin zaten.
Girdim.
Öyle mi?
Baraj istedim, kanal istedim, doğalgaz istedim.
Çünkü burada önemli olan sendin.
Evet.
Köyle alakalı pek bir durum yoktu. İstemesen de yeriymiş yani.
Aslında istemeyecektim de ben gene de söyledim.
Kaybetmekte bir hayır varmış. Yanlış mıyım? Pek bir derece olmazdı. Gönlün kırık biliyorum. Hayırlısı olsun, bir isteğin arzun var mı?
Ya, canın sağlığı kardeş.
Ben de Kırşehir'e geçiyorum zaten. Allah'a emanet ol.
Sonra Gayfi'ye gidiyordum işte, yani adayık ya tamam oy toplayacak, insanlara kendimizi gösterecek. Ben varıyordum Gayfi'ye, iki masa Seydi abinin seçmeni, iki masa Halil abinin seçmeni. Ben tek başıma Gayfe'de oturup oturup geliyordum. Bunlar çok ağrıma gitti. Arkadaşlarım, akrabalarım hiçbiri de benimle yol boyu dolaşmadı. Konuşuyorlardı da yani, ben de diyordum. Bu tek başına geliyor gidiyor, buna kimse oy atmaz. Bu boşa çamur çiğniyor yani, yol eski diyor deyin, ayakkabı eski diyor deyin. Dediler ama ben dedim 3 oyun var, 4 de abim gelin, 7 oyun var. Asla geri vites yok. İşte bahsettiğim kahve burası. 10 tane masası var. Ben her zaman gelirdim tek başıma. Rakiplerimin ikişer üçer masası olurdu. Ben tek başıma gelir bir köşede oturur oturur. Bahar bahar ondan sonra giderdim. Valla işte o şeyine adam elini cebine sokturmuyor. Biz de bir sürü borç para topladık. Biz de çay ısmarlarız diye bir Allah'ın kulu yanımıza oturup da çay içmedi ya. <laughs> Tek başıma geliyordum, tek başıma gidiyordum. O kayfe burası işte. Bura adamla doluydu, şu köşeye oturuyordum. Vay be. Bir de şimdi bu okuduğum şiirde insanlar baldızla bacanağıma takılmışlar acaba ne yaptı diye. Şimdi seçim kampanyasına başladım, ev ev dolaşıyorum. Baldızımla bacanağımın da evine vardım. Dedim ben böyle bir yola çıktım. Gelin benim yanımda durun. Da baldızım ağzımın içine girmiş bana diyor ki enişte sen dağda davar güden çobanın birisin. Devlet dairesini nereden bilin? Okuman yok, yazman yok. Nasıl becereceksin dedi. O da benim çok ağrıma gitti. Ben o yüzden ona baldızı kastettim. Bacanağım da sürekli Seydi'yle anlaş, sen çekil, senin kimin var, sen garibansın, şudur budur dedi. Bana oylarını attılar ama böyle dedikleri için ben çok üzüldüm. Moralimi bozdu. Oyunu bana attı ama çok üzdü beni. Seçim yaklaştıkça hangi elbiseyi aslap diyorum ben de elbise, onu giyeceğimi merak ettiler. Kimi İslamiyet'e davet etti, kimi misafir gelse içirecek çay yok. Yani bu şekilde şeyler söylediler. Beni karalamak için sen işte camiye gelmiyorsun, oruç tutmuyorsun, hastayım kardeşim, hap içiyorum diyorum, inanmıyor. Topalım, oturamıyorum diyor, sandalyede otur diyor. Evimde dua ediyorum diyorum, inanmıyor. Arkadaşlarımın, köylümün o gözüyle baktıkları çok ağrıma gitti. O şiiri de öyle yazdım. Bu şiiri de seçimden sonra yazmadıydım. Seçimi bir ay kala. Ben 15 günden beri kalbim kırık gidiyordu. İnsanların bana söylediği çok moralimi bozdu. Ben başıma geleceği biliyordum. Çünkü insanlar bana ne yapacaklarını hissettirdiler. Tabii ki gönlü kırık, kalbi kırık. Ayağımın biri gitti, biri geldi seçime giderken. Başıma geleceği bildiğim için. Benim karşımdaki rakipler uzay bilimci arkadaş. O da ilkokul mezunu, ben de ilkokul mezunuyum.
Nasıl söyleyeyim, herkes zengin. Aydın amca şey biraz nasıl söyleyeyim destek çıktık. Nasıl? Bir de kazanamadık ama. Ama bir de kazanan adamın arkası sağlamdı. Ben vallahi verirdim. Zaten herkes zengin.
Arkadaşın ailesi verdi herhalde sana.
Maalesef vermediler. <laughs>
Nasıl vermediniz?
Vermediler ya. <laughs>
Ama öyle olması lazım herhalde.
Bizim aile belki vermiştir.
Bilmiyorum. Sizin oyunuz yok.
Ya lan. Herkes oy verirse 29 oy çıkar mıydı? <laughs> Seçim sabahı pazar günü kalktım erkenden, elbisemi giydim. Ufacık bir heyecan ama çok da büyük bir moral bozukluğuyla eşimle birlikte okula gittik işte. Vardım rakiplerime, güvenliğimizi sağlayan jandarmalara, seçim memurlarına, alayına hoş geldin gittim. Ondan sonra sandığa gittik. Sandıklar da saat 5 gibi açıldı. Sayılmaya başladı oylar şimdi. 40 tane Halil abiye oy çıktı. 30 Seydi abiye, Aydın 1. Hemen kalkıp gideceğim. Olmadı. Ha bir umut oldu. Ya belli mi olur dedik. Belki dedim yani Allah kalplerine bir ilham gelir olur diye. %1 de olsa bir umut vardı. Millet 30 olup 40 olup ben de 1 olunca tüm hayaller suya düştü. Sonra biraz daha yükselince benim oy 5-6 oldu. Ben dedim çıktım. Eşime, yengeme hadi gidiyor dedim. Çıktık eve geldik. İnsanlar işte bize geçmiş olsuna geldiler. Evde oturuyor. Bir saydık 50 tane insan var. Oyumuzu saydık 29 tane. Hadi 7 de bizim 36. Allah Allah. Bizim yeğene sordum la yeğenim bize kaç oy çıktı? 36. 7'sini çık 29. Evde 50 kişi var. Herkes ben attım diyor. Bu matematiğin içinden Einstein da çıkamaz yani. Yani oy atıp atmayan da o kadar belli diyor ki. Bu yazdığım şiirde zaten üstüne alınanlar da o şekilde kendilerini ifşa ettiler. Ben de tamam dedim. Bana herkes oy attı ama ben kaybettim dedim. Ya kazanan muhtara da hayırlı olsun. Adamın durumu iyiydi, geliri vardı. O zengin olduğu için kazandı. Çok iş yapacağından değil. Onu da köylümüz kazandırdı. Adamlar dolmuşçu mesela. Akpınar'a, Kaman'a, Şahara, pazara giderken ya boynumuz bükülür, dolmuşuna binerik paramız olmaz falan diyerekten yani oldu bu iş. O yüzden kazandı yani. Benden daha iyi yapacağından değil. Çok sevdiklerinden değil. Şimdiki kazanan muhtara bir lafım yok. Seçmenlere diyorum ben bunu. Gelen giden doluyor da ben de sokağa çıkmak istemiyorum ya.
Niye? Hayır ya.
İşte ne bileyim ben.
Köye kırgınım diyorum.
Kendime herkese kırgınım ben de.
TRT'den mi istemişti duydum?
Hep şehirden istiyorlar ya.
Ya gitsene, ne bekliyorsun?
Çağırsın da geleyim abi, adam teklif ediyor. Ben döneceğim diyor.
Ha.
Çağırmıyor. Ben ne diyeyim vereyim?
TRT 1 var ya, o biraz bayağı şey yani.
He.
Bir de tam senin şeyinde mesela senin şiirlerini dizilerde okşayabilir, konuşabilirler. Mesela dizilerde üzüntülü yerlerde senin şiirlerini okurlar. Hani şu Neşet'in türküsünü koyuyorlar ya. Senin şiirini başka bir okur.
Bak ben köyümün ihtiyaçlarını nasıl söyledim? Beni seçmedikleri halde o da kendi düşünmesi lazım.
Yok ben söyleyeyim de.
Adam Güney Afrika'nın Cape Town'dan arıyor ya.
Gençlik bakıyor bayağı. Gençlik şey diyor.
Bir buraya anlatamadık sızımızı. <laughs>
Sen gene köyünü tanıt gel.
Yo zaten tanıyorum köyümü.
Bir de şu mahalle iyi olmaz. Mesela mahalle küçük olur. Bir piyasa var. Yukarı çıkar, oraya çıkar, buraya çıkar.
He he ben biliyorum ne öğreneceğimi. <laughs>
Yani küçük olmazsın, büyük olur. Öyle. Aydın Battal'ın köyü büyük olsun. Senin sayende köyümüze yine şuna bak, geliyorlar, biliyorlar değil mi?
Aynen öyle. Aynen her yerden geliyor.
Bu belgesel çektik kalıcı olacak yani. Neşet'in belgeseli gibi kalıcı yani. Seçimi kaybettikten sonra bir baktım benim bir özür borcum var. Eşime, çocuklarıma, yeğenlerime, bana oy atan insanlara, arkadaşlarıma. Çünkü onlar da benimle birlikte kaybettiler. Benim yüzümden onlar da boynu büküldü. Sonra tekrar tekrar sürekli özür diledim. Yine dilerim ben. Kaybettik, benim yüzümden kaybettiler. Kaybettik ne öreyim, benim gönlümün peşine düştük. Malamat olduk köye, kaybettik. 29 oy ne demek 300 oyun içinde ya? Hiç mi seveniyormuş bu adamın? Şimdi ben bu şiiri yazdım. İnsanlara da videoyu çekip özürlümü beyan etmek, bir de gönlümü çok kırdıkları için bir sitem edeyim dedim. Bu patlayıp da insanlar her tarafta paylaşıp bölüşünce dediler ki Aydın bizi rezil etti dediler. Bütün eş, dost, arkadaş, akraba bana küstüler. Oy veren de küs, vermeyen de küs. Tam tersi oldu. Benim küseceğim yerde onlar bana küstü ya. Yani benim küsmeme bile müsaade etmediler ya. Vallahi. La bir durun da bir hafta küseyim yani. Bir hafta sitem edeyim ya. Ne olacak ki? Para istemiyorum, pul istemiyorum. Müsaade edin de bir hafta küseyim ya, değil mi? Olmadı. Ne örek? Nacizane şiir defterim. Şu ismi sakıncalı söylemeyeyim. Gözlerim olmaz. Akrabam istemedi şiiri. Kaderimden davacıyım hakim bey. Pişmanım. Rüyamda yani rüya gördüydüm uyanıkken. Haydi beni muhtar seçin Homurlu. Atatürk. Ben köyüm diyorum Avradangara. Aha şu da araba bizim Şahin'e yazıldı. Burada da bir sürü var. Nurseda bu da. Giderken bir baktı yandı ciğerim. Geriye baka baka gitti Nurseda. Veda edemem titrer sözlerim. Ciğerimin başı yandı Nurseda. Bu seçim sürecinde ben adayım dediğim zaman bizim sırtımıza sarılan 3 tane kusur var. Bu kusurlardan biri gariplik, biri yoksulluk, biri de hala da şaşırıyorum şair olmam, ozan olmam. Niye şair, ozan, muhtar adayı olamaz, işi yapamaz mı? Öyle dediler yani, bu köçeklik, aptallık, soytarılık yapıyor, beceremez diyerekten öyle dediler. Çok yani üzüldüm, çok hala psikolojisini atamıyorum. Kaybettiğimin değil, İnsanların bana hangi gözüne baktıklarını bildiğim için çok ağrıma gidiyor. Bu aşağılama değil mi? Aşağılama. Fakirlik, tamam fakirim ama sana ekmek diye vardı mı kardeşim? Yok. Tamam asnafım yok ya, bana asnaf ver dedim mi? Yok. Hani vardı ya bir de komşusu aç yatarken dok yatan bizden değil. O felsefe nece oldu ya? O iman nereye gitti?
29 oy aldım ben.
29 oy. Rakiplerim fazla aldı.
Rakiplerim 5'e 6'ya katladı beni ya. Yapacak bir şey yok. Mübarek.
Yapacak bir şey yok. Halkıyla olan bir iş.
Halk da bizi istemedi.
En büyük servet sabırdır. Sabır edeceğim. Bekleyeceğim.
Bekliyor zaten.
Servetten büyük sabır olmaz.
He.
Belki şansın bundan sonra açık olur. Ya ülkede iyi niyetli insanlar var, daha bitmedi.
Var da sesleri çıkmıyor işte.
Var. Var var, daha bitmedi. Bektaş kardeş bitmedi. Zaten o niyetli insanlar bitse daha başka şeylerimizi de kaybederiz.
Köyde rezil ettin falan dediler ya. Şimdi bir hafta 10 gündür içimde tuhaf bir his var. Ne yapacağımı, nereye gideceğimi bir türlü karar veremedim. Adama selam versen almayacak korkusu var. Yoldan geçiyor, selam vermiyor. Yani kendimi dışlanmış gibi hissettim. Niye böyle yaptıklarını da bir türlü anlayamadım. Param olsaydı, yine de şair olsaydım silme kazanırdım. 300 oyun 300'ü de silme bana gelirdi. Diğer rakiplerin kendileri bile bana oy atardı. Mevzu şiir değil, işin özü o. Mevzu fakirlik yani, garibanlık. Zaten bir gün kendimi mahkemeye vereceğim. Fikrim, düşüncelerim, ben niye böyleyim, ben niye fakırım, diğer iyi yaşarken ben niye rezil yaşıyorum? Araştırılsın arkadaş, ben niye böyleyim ya? Kumar yok, içki yok, kötü bir yolum yok. Neden? O kadar iş yap, çalıştım, Türkiye'nin yarısını gezdim. 5-6 tane yabancı ülkeye gittim. İsrail'e gittim, Lübnan, İsrail savaşı çıktı. Canımızı zor kurtardık. Cezayir'e gittim, darbe oldu bir hafta sonra. Tunus'a gittim, Arap Baharı patladı o arada. Niye ben tutunamadım ya? Gidiyor, çalışıyor, eve çay şeker alıyor, ekmek alıyor, un alıyor, şeker alıyor. Ertesi gün bitiyor. Niye bitiyor? Araştırırsın. Vallahi vereceğim mahkemeye, araştırsınlar ya. Ben neden fakırım? Niye? Gerekirse yani tıp araştırsın ya. Ha, çalmayı bilmiyorsun da ondan en basit lafı demesinler. Detaylı araştırsınlar. Onu kabul etmem. Çalmayı bilmiyorsun da ondan fakirsin falan asla kabul etmem. En basit laf o. Suçu üstünden atmak. Araştırın arkadaş detaylı. Niye ben fakirim? Kaderimle hesaplaşma, insanlarla hesaplaşma, sistemle, her şeyle hesaplaşmak istiyorum. Fakir olma sebebim ben ise beni ömür boyu hapse atsınlar. Ne öreyim başka ben? Araştırırsın. <laughs> Çok ağrıma gidiyor var ya. Şunu, bunları anlatıyorum size içim kan alıyor. Yemin ediyorum bak. Niye ya? Niye öldü? Niye böyle oldu?